Yılbaşının dışında genelde kış aylarında falan Van'da e, geceler uzun olduğu için e, çerez e, tüketimi daha fazla oluyor. Yani hem yılbaşı da ekstradan daha fazla oluyor. Hem de zaten kışın genelde bizim işimiz biraz daha kışın daha yoğun olur. Artık normal diyelim. Tabii ki herkes e, istediği miktarda ürün ya da istediği miktarda çerez, istediği çerezi alamıyor ama e, bir şekilde bizde normal, işlerimiz normal. Eskiden e, miktar daha fazla satılırdı. Yani biz bize yaklaşık üç dört günde bir bir, e, bir kamyon mal satardık. Şimdi öyle bir şey yok tabii ki. Hem zaten fiyatlar çok yüksek. Öyle bir kimsenin öyle bir alım gücü yok. beş kilo alan diyelim ortalama çerez haftalık iki kilo alıyor, bir buçuk kilo alıyor. Farklı ürünlerde tabii ki yüzde altmış yetmişe kadar çıktı. Özellikle fındık ve Antep fıstığında ama genel olarak yüzde otuz beş kırk, yüzde otuz beş oranında bir artış var. otuz beş kırk arası şu anda. Tabii ki en çok sattığımız siyah çekirdek, hem fiyatı uygun hem de tabii ki daha, daha çok seviliyor. Fiyat, fiyatından dolayı diyelim. Yoksa herkes fındık seviyor, Antep fıstığı seviyor ama alım gücü ona göre değil. Şu anda ağırlıklı olarak her zaman bir numarada e, siyah çekirdek var. Şu anda fiyatı en yüksek ürünümüz Antep fıstığı.
Talep nasıl onda mesela satışlar?
Yani talep yok.
Yok.
<laughs> Evet. Yani tabii ki alan bir iki parası olan ya da işte yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram alan oluyor. O kadar. Hani öyle bir şey yok. Şu an bin iki yüz lira Antep fıstığı. O da biz uygun satıyoruz. Yani farklı çerezcilerde bin beş yüz ile bin yedi yüz arasında fiyatlar oynuyor.
Alınmıyor. Bazıların durumu var, bazıların yoktur. Yani mecburen, yani yapılacak bir şey yok. Evde her zaman bulunduğun şeyler. Çerezsiz çay olmaz. Misafirler gelir. Öyle. Fiyatlar çok pahalı. Mecburen alıyoruz. Eskisi gibi sen yüz milyon iki yüz getiriyordu, bir sürü eşya alıyordun. Şu an öyle bir şey yok.
Cezerye alacağım. Efendim ceviz alacağım. Çay alacağım. Fiyatları uygun, çok pahalı değil. Çerez illaki gerekiyor yani. Yaşlıyız yani, çerez biraz kolesterol falan yapıyor da kuru meyve alıyoruz. Ceviz, incir, ne?